Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin İncil'de anılan iyi vasıflarını ululamaları. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri son peygamber. Ahir zaman peygamberi. Benden sonra ne bir nebi ne bir resul gelecek diye nitelendirilen, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik diye Kur'an'da buyurulan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün peygamberler dua ederlerken ama dualarının başına ama sonuna Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini vesile ederekten isterlerdi. Böylece onların duaları kabul olunurdu. O yüzden Hazreti Muhammed Mustafa'nın geleceğini de bütün peygamberler kendi ümmetlerine müjdelemişti. Ahir zaman peygamberi gelecek ve vasıflarını, özelliklerini, vasıf eski dilde, yeni dil özellik, özelliklerini bütün ümmetlerine anlatmışlardı. Ola ki onların da ümmetleri bu noktada başı sıkışır, derde düşerse Hazreti Muhammed Mustafa'nın biiznillah vesile edip ismini onunla isterlerdi. O yüzden Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine gelen bütün peygamberler Hazreti Muhammed Mustafa'nın vasıflarını anlatır. Bütün kitaplarda da, gelen bütün kitaplarda da Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin özellikleri anlatılırdı. O yüzden ümmetler, geçmiş ümmetler Hazreti Muhammed Mustafa'yı bu manada tanırlardı, bilirlerdi. Ve hatta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin peygamberliği açıklanınca bir kısım eski e, papazlar veya din adamları böyle ipeklerin üzerine çizilmiş resimleri gösterip sahabeye sordulardı. İşte bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu bildikleri halde tabi o Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin resmine gelince ondan sonra sahabe dedi ki işte bu. O yüzden geçmiş ümmetlerin hepsi de bir ahir zaman peygamberinin geleceğini hepsi de biliyorlardı. Geçmiş ümmetlerin hepsinin bildiği ikinci bir şey daha vardı. O da ahir zaman peygamberinden sonra çıkacak olan Mehdi.
Bu manada da bütün insanlar kıyametten önce ahir zaman peygamberinin ümmetinden bir Mehdi'nin zuhur edeceğini biliyorlardı. Bu ikisini bütün Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Mustafa'ya kadar gelen bütün peygamberler ve bütün ümmetler bu meseleye aşinaydı. İşte Hazreti Pir de İncil'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin bu noktada vasıflarını anlatan, tabi burada İncil denilince bu İznik konsülüne var, konsül toplantısına gelinceye kadar bir rivayette beş binin üzerinde İncil vardı. Bir rivayette üç binin üzerinde İncil vardı. İşte İzmit konsülü bunların hepsinde toplandılar. En son dörde indirdiler. Beşincisi de malum neydi? Barnabas İncil'i. Barnabas İncil'i İsa Aleyhisselam'ı oğul olarak nitelendirmeyen, onu peygamber olarak nitelendiren, tek Allah'a iman edilmesi gerektiğini söyleyen, İsa Aleyhisselam da peygamber olarak gören, yazan İncil'di. Bu İznik konsülünde Barnabas İncil'i afaros edildi. Ve Barnabas İncil'ine iman eden, Barnabas İncil'ine inananları da Hristiyanlar kendi Hristiyan kardeşlerini katlettiler, öldürdüler. Barnabas İncil'i afaroz edilince görüldüğü yerde yakılmasının, görüldüğü yerde yok edilmesine dair fetva verdiler. İşte bir şehir efsanesi, Muhsin Yazıcıoğlu'nun öldürülmesinin bir sebebi de bu Barnabas İncil'i olduğu söyleniyor. Söyleniyor. Şehir efsanesi. Doğrudur, yanlıştır. Bizi ilgilendiren bir şey değil. Devletin bu konuyu araştırması lazım. İncil'de Mustafa'nın, o peygamberler başının, o sefa denizinin adı vardı. Sıfatları, şekli, savaşı, oruç tutuşu ve yiyişi anılmıştı. Hristiyan taifesi o da hitaba geldikleri zaman sevap için yüce adı öperler, latif vasfa yüz sürerlerdi. İncil'i okurken Hristiyanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ismi geldiğinde normalde e, o İncil'in üzerinde ismi yazılan yeri öperler, yüz sürerlerdi. Yani işte ellerini yüzlerine oraya elini değdirir veya öper, onun yüzüne yüzüne gözüne değdirirdi şifa olsun diye.
Bu söylediğimiz fitne esnasında o taife fitneden, kargaşalıktan emindiler. Hani bu bir Hristiyan vardı da böyle bir e, gerçekte Yahudi olup da Hristiyan gibi görünen o halifenin fitnesinden bunlar ne oldular? Muhafaza oldular. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ismi, onun varlığına, onun ismine hürmet edenler bu fitneden muhafaza oldular. Onlar o emirlerin ve vezirin şerlerinden emin olup Ahmet adının sığınağında korunmuşlardı. Onların nesli de çoğaldı. Ahmet'in nuru bunlara yardım etti, yar oldu. Bizim şimdi hadis inkarcılarının kulağına küpe olsun bu. Hristiyanlar onun isminin anıldığı yere hürmet eder, hizmet ederekten, ona saygı göstererekten fitneden kurtuldular. Bir kimse Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnetlerine tabi olur. Onun izinden giderse ahir zaman fitnelerinden ve bütün fitnelerden kendisini korur. En büyük fitne itikatta çıkarılan fitnelerdir. Birisi gelir sizi öldürür, bu da fitnedir. Şehit olursunuz itikadınız sağlam ise. Bir kimsenin itikadının bozulması kadar büyük bir fitne yoktur. Bir toplumu bozmak istiyorsanız onun itikadını bozacaksınız. Bir aileyi bozmak istiyorsanız onun itikadını bozacaksınız. Bu toplumu çökertmek istiyorsanız onların itikadını bozacaksınız. Bakın bu e, halifenin yapmış olduğu fitne İslam dünyasına birebir uyuyor. Şu anda İslam dünyasında mezhep, meşrep, her türlü çatışma var. Her türlü çatışma var. Herkes diyor ki benim dediğim din. Bir meşrep benimki din diyor. Bir mezhep benimki din diyor. Bir topluluk bizimki din diyor. Diğeri, diğeri, öteki. En büyük handikaplardan birisi, Allah muhafaza eylesin. Oysa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dedi ki size iki şey bırakıyorum. Kim onlara sımsıkı yapışırsa asla delalete düşmez. Bu Allah'ın kitabı Kur'an, diğeri de benim sünnetlerim dedi.
Bunlara kim sımsıkı yapıştı, o asla delalete düşmez, asla sapıklığa düşmez, asla fitneye düşmez itikatta. Sünnette Resulullah'ta var mı? Var. Tamam, bitmiştir kardeşim. Kur'an'da var mı? Var. Kur'an'da yoksa sünnette var mı? Var. Sünnette yoksa ashabın davranış biçiminde var mı? Var. Tamam, bitti. Ölçü. Fitneye düşmez o kimse. Ya siz sahabeye uyuyorsunuz. Ya sana uyacağıma sahabeye uyarım daha iyi. Onlar peygamberi gördüler. Sen peygamberi mi gördün? Ya işte öyle o onu dedi, bu bunu dedi. İyi, o onu dedi, bu bunu dediden seninkini, senin dediğinden daha hayırlı o. Ben hiç olmasa ona dinimin ölçüsü olarak görüyorum. Seni ne olarak göreceğim? Daha hayırlı. Allah muhafaza eylesin. Saf suresi ayet altı. Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları, benden önce gelmiş olan Tevrat'ı tasdik eden, benden sonra gelecek ve ismi Ahmet olan bir peygamberi müjdeleyen, size gönderilmiş bir peygamberim demişti. Ancak o kendilerine apaçık delillerle gelince bu apaçık bir sihirdir dediler. İsa aleyhisselam kendisinden önce olan Tevrat'ı tasdik etti. Bakın, Tevrat'ın Tevrat olduğu, ilahi bir kitap olduğunun tasdiki önce İsa aleyhisselam tarafından. Sebep, çünkü Tevrat'la alakalı İsa aleyhisselamın zamanında da yazılı bir belge yok. Tarihi bir şekilde bu Tevrat kitabıdır diye tarihsel açıdan ispatlanmış bir kitap yok. Musa diye bir peygamberin geldiğini ve elinde Tevrat'ın olduğunu tasdikleyen İsa aleyhisselam. Kendinden önce bir peygamberi ve kendinden önce bir kitabı tasdikleyen bir peygamber. Çünkü ellerinde tarihsel bir kanıt yok. Aynı şekilde şu anda dünya üzerinde tarihsel olarak bir İncil yok. Tarihsel olarak İsa adında bir peygamberin yaşadığına dair tarihi bir kanıt yok.
Bunu son zamanlarda Husisi dile getiriyorum. Birisi çıksın cevap versin diye. Ama İsevilerden, ama Musevilerden. Ama din tarih, tarihçilerden. Özellikle dile getiriyorum. Özellikle altını çiziyorum söz sırası geldiğince. İsa aleyhisselam diye bir peygamberin yaşadığını tarihsel bir kanıt yok. Musa adında bir peygamberin yaşadığına dair tarihsel bir kanıt yok. Yani bir yazılı bir şey yok. Bir yazı yok. Bir delil yok. Hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok. Bunu bize iman ettiren, bunu bize kabul ettiren Kur'an. Bize emrediyor, iman edin diyor. İsa diye bir peygamber gönderdim. Biz iman ediyoruz. Tarihsel bir kanıtı yok Kur'an'dan başka. Bize diyor ki Tevrat adında bir kitap gönderdim. İman ediyoruz biz. Bize diyor ki ben Adem'le Hazreti Muhammed Mustafa arasında peygamberler gönderdim. Kur'an'da seksen kusur tane peygamberin ismi geçiyor. Biz ne kadar peygamber gönderdi bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde geçen peygamber isimleri var. Hepsinde peygamberliğine iman ettik. Kaç tane peygamber gönderdiğini de bilmiyoruz. Kur'an ve sünnetle sabit olmuş peygamber isimlerinin peygamberliklerini kabul etmek imani bir şart. Ama Kur'an'da ve hadislerde geçmiyorsa o isim, biz ona kabul etmek zorunda değiliz. İşte Kur'an bize diyor ki İsa Aleyhisselam'ın dilinden bize konuşuyor. Ey İsrailoğulları, benden önce gelmiş olan Tevrat'ı tasdik eden. Ben benden önce gelen Tevrat'ı tasdik ettim. Benden sonra da Ahmet isminde bir peygamber gelecek. Ben onu müjdeleyen peygamberim diyor.
Bu İsrailler de ne yapıyorlar? Diyorlar ki sen apaçık bir sihirbazsın. Bakın bütün peygamberlere iman etmeyen müşrikler peygamberlerin üzerindeki mucize halleri görürler. O mucize halleri gördükten sonra onların sihirbaz olduklarını söylerler. Derler ki siz apaçık sihirbazsınız. Onların kalbi müşriktir çünkü. Aynı Müslümanmış gibi, müminmiş gibi görünen müşrikler vardır Müslümanların içerisinde. Onlar da velilerin üzerinde tecelli eden kerametleri bir sihirmiş gibi, bir böyle uyanıklıkmış, el çabukluğuymuş gibi görürler ki onlar da bu ümmetin içerisindeki dışı Müslüman, içi münafık olanlardır. Çünkü evliyanın kerameti de haktır. Bir velinin kerameti haktır. Velilerin kerametine inanmayan bir kimse küfre düşmüş olur. Evliyanın kerametine inanmayan bir kimse küfre düşmüş olur. Şunu diyebilir: X kimse işte üzerinde böyle bir keramet görmüş. Ben onun üzerinden böyle bir keramet görüneceğini kalbim kanaat etmiyor. Bunu demeye hakkı vardır bir kimsenin. Kendisine imam seçmeye hakkı olduğu gibi. Ama bu velilerin üzerinde keramet zuhur etmez, böyle bir şey yoktur, bu safsatadan ibarettir derse bir kimse, ona tecdid iman, tecdid nikah gereklidir. Çünkü evliyanın kerameti haktır. Bunu kabul etmemek, bunu reddetmek küfürdür. Allah muhafaza eylesin. İşte o o günün Yahudileri de, o günün Yahudileri diyorlar ki sen sihirbazdan başka bir şey değilsin. Hani aynı şeyi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri için söylemişlerdi. Peygamber Efendimiz için de ne demişlerdi Mekke müşrikleri? Sen sihirbazsın. Hatta anlattım ya birkaç sefer. Ebu Cehil kuyuya düşmüştü de kuyudan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri çıkardı. Dedi ki ey kardeşim oğlu, bu ayı da ikiye bölersen senin peygamberliğine iman edeceğim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri iki rekat namaz kıldı. Sonra aya işaret etti. Ay dağın iki yamacına bölündü. O zaman dedi işte sen sihirbazsın, sihirbazlığına inanıyorum dedi. Bu müşriklerin kalplerinin nifakla dolu olmasından kaynaklanıyor.
Yine Peygamber Efendimiz Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kendisinin geleceğini müjdelediğini beyan eden bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Adem Aleyhisselam çamurun içinde yatarken ben Allah katında peygamberlerin sonuncusuydum. İlk ortaya çıkışımı size haber vereyim. Ben atam İbrahim'in duası, İsa'nın müjdesi ve annemin gördüğü rüyayım. Peygamberlerin anneleri böyle rüyalar görürler. Ahmet bin Hanbel Müsned'de geçiyor. Demek ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de Adem aleyhisselam henüz daha çamur halindeyken ben Allah katında peygamberlerin sonuncusuydum. İsa'nın müjdesi annemin gördüğü rüyayım. Annesi çünkü bir peygambere hamile olduğunu dair rüya gördü. Peygambere hamile olduğuna dair. Ve annemin gördüğü rüyayım dediği o. Annesi çünkü onun peygamber olacağını biliyordu, annesine müjdelendi. Sen karnında bir peygamber taşıyorsun diye. Annesi müjdelendi. Şimdi annesine kafir yapmaya çalışan ne yazık ki insanlar var bizim içimizde. Annesinin bir peygamberi karnında taşıdığının bilincinde, rüyasında gösterilmiş. O anne kendisinin peygamber doğuracağını biliyor. Rüyasında görmüş. Biz ona imansız diyebilir miyiz? Allah muhafaza eylesin. Yine Abdullah bin Mesud diyor ki Resulullah bizi Necaşi'ye gönderdi sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler seksen kadar kişiydik. Gönderilen içinde ben, Cafer, Abdullah bin Arfede, Osman bin Mez'un ve Ebu Musa da bulunuyorduk. Biz Necasi'nin yanına vardık. Kureyş müşrikleri de Amr bin As ve Ammare bin El-Velid'i bir takım hediyelerle ona göndermişlerdi. Amr bin As ve Ammare Necaşi'nin yanına girince onun önünde secdeye kapandılar. Sonra biri sağına, diğeri soluna geçtiler ve ona şöyle dediler. Amcamız oğullarından bazı insanlar senin topraklarına geldiler. Bizden ve bizim dinimizden yüz çevirdiler. Ne- Necaşi onlar nerede diye sordu. Onlardan birisi senin topraklarındalar. Adam gönder onları getirsinler dedi. Necaşi adam gönderip onları getirttirdi. Cafer, yani Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretlerinin kardeşi olan Cafer. Hani şehit olup da Cafer-i Tayyar lakabını alan Cafer.
Hani yetimlerini bırakıp da Allah yolunda Kur'an ve sünnet için şehit olan Cafer. Cafer Müslümanlara bugün sizin sözcünüz benim dedi. Müslümanlar da kabul ettiler. Cafer içeri girdi, selam verdi. Necaşi de secde, Necasi'ye secde etmedi. Orada bulunanlar sana ne olur da krallar secde etmiyorsun dediler. Cafer biz sadece aziz ve celil olan Allah'a secde ederiz dedi. Necaşi bu ne demek diye sordu. Cafer aziz ve celil olan Allah bize peygamberini gönderdi. Peygamber ise bize Allah'tan başka herhangi bir şeye secde etmememizi, namaz kılmamızı ve zekat vermemizi emretti dedi. Amr bin As, onlar Meryem oğlu İsa hakkında da sana muhalefet ediyorlar dedi. Necaşi Müslümanlara siz Meryem oğlu İsa ve annesi hakkında ne diyorsunuz dedi. Müslümanlar biz onun hakkında aziz ve celil olan Allah'ın söylediğini söylüyoruz. O kendisine hiçbir beşerin dokunmadığı, hiçbir hamilelik belirtisi taşımayan, kendisini Allah'a adamış olan Bakire Meryem'e Allah'ın ulaştırdığı emri ve ruhudur dediler. Abdullah bin Mesud diyor ki bu konuşmalardan sonra Necaşi yerden bir çubuk aldı ve şöyle dedi. Ey Habeşliler, ey papazlar ve rahipler, Allah'a yemin olsun ki onların İsa hakkında söyledikleri bizim onun hakkında söylediklerimizden şu kadar bile farklı değildir. Ey Müslümanlar, siz de hoş geldiniz. Onun yanında sizinle beraber gelenler de hoş geldiler. Ben şehadet ederim ki o Allah'ın Resulüdür. Çünkü o bizim İncil'de bulduğumuzdur ve o Meryem oğlu İsa'nın müjdelediğidir. Gidin dilediğiniz yerde kalın. Allah'a yemin olsun ki eğer ben burada yönetici olmasaydım onun takunyalarını taşıyan ve ona abdest aldıran ben olayım diye onun yanında giderdim. Necaşi müşriklerin getirdikleri hediyelerin geri verilmesini emretti. Hediyeleri geri verildi. Sonra Abdullah bin Mesud erken döndü. Bedir Savaşı'na katıldı. Ahmet bin Hanbel nakletmiş bunu. Evet, yani eski böyle Allah'ın böyle baba noktasında değil, Allah'ın Allah olduğuna inanan, İsa Aleyhisselam da peygamber olarak inanan bütün Hristiyanlar Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin son peygamber olarak geleceğini hepsi de biliyorlardı.
Özür dilerim. Yine Barnabas İncil'inde Hazreti İsa'nın son peygamberin geleceğini, isminin Muhammed ile aynı manada Ahmet olacağını bildirdiği açıkça yazılıdır. Bu İncil'de Hazreti İsa diyor ki, ben günah affedemem. Günahları ancak Allah affeder. Ben Allah'ın Resulü'nün yolunu hazırlamak için geldim. Bu Resul sizden birkaç yıl sonra İncil tahrif edilip hakiki inananların otuz kişi kadar kalacağı bir zamanda gelecektir. O zaman Cenab-ı Hak elçisini gönderecektir. Onun başının üzerinde beyaz bir bulut bulunur. O putları kırar, onun sayesinde insanlar Allah'ı tanır ve ben de hakiki olarak tanınırım. yetmiş ikinci babta, Barnabas İncil'i yetmiş ikinci bab. Yine aynı İncil'in doksan altı babı. O Resul güneyden gelecektir. O Resulün adı Ahmet'tir. Bu da doksan yedinci bab. Yuhanna İncil'i on dördüncü babın on altıncı ayetinde İsa Aleyhisselam, Allah size sizinle beraber kalacak bir teselli edici gönderecektir demektedir. yirmi altıncı ayetinde ise bu hakiki tesellici size her şeyi öğretecek ve size benim öğrettiklerimi de hatırlatacaktır demektedir. on altıncı babın on üçüncü ayet, on üçüncü ayetinde ise o size her hakikate yol gösterecektir. Zira o size kendiliğinden bir şey söylemeyecek fakat Allah'ın söylediklerini size bildirecektir demektedir. Hristiyanlar bu tesellici kelimesini ruh diye tercüme etmekte ısrar ederler. Tesellici kelimesini. Onlar ruh olarak diyorlar. Ruh olarak deyince hani kendilerince kutsal ruh var ya. Baba, oğul, kutsal ruh. Üçlü teslis inancı. Onlar o ruh olarak adlandırdıkları şey aslında tesellici. Onların ellerindeki İncil'den bunlar. Yine İncil'den. Yuhanna İncil'i bab on dört, ayet otuz. Mesih şöyle dedi. Artık ben sizinle çok söyleşmem. Çünkü bu alemin reisi geliyor. Ben de asla onun nesnesi yoktur. Yine Kitab-ı Mukaddes, yani eski ahit. Tevrat.
Arap ırkından bir peygamber geleceği yazılıdır. Tesniye'nin on sekizinci babının on beşinci ayetinde Musa Aleyhisselam'ın İsraillere Rab sizin için aranızdan, kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber aleyhissalatü vesselam çıkaracaktır dediği yazılıdır. Burada bahis konusu olan İsraillerin kardeşleri İsmaililer yani Araplardır. İşte İncil'de ve Tevrat'ta yazılı olan ve Arap ırkından geleceği müjdelenen bu son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'dir. İstanbul'da Boyacı, Boyacıyan Agop matbaasında basılan Kitab-ı Mukaddes'in Türkçe tercümesinin sayfa sekiz yüz seksen beşte o gelince dünyayı günah, salah ve hüküm hususlarında ilzam edecektir deniyor. Buradaki onun Latince aslında paraklet yazılıdır. Bu kelime teselli edici demektir. Papazlar her şeye rağmen benden sonra bir teselli edici gelecektir ibaresini İncil'den kaldıramadılar. Pavlus'un yazdığı ve Hristiyanların Kitab-ı Mukaddes'ten kabul ettikleri mektuplardan Korintoslulara birinci mektubun on üç bölüm sekizde peygamberler sona erecek, diller de kaybolacak, ilim iptal olacak. Ama o kamil gelince yarım kalan ve kusurlu olan bilgiler ortadan kalkacaktır deniliyor. Bu ibare de yine Türkçe e, yazılan Kitab-ı Mukaddes'te var. Allah bizi doğru yoldan ayırmasın inşallah. yedi yüz otuz beşten Allah izin verirse bir dahaki hafta devam edeceğiz. Hristiyanlardan Ahmet adını hor tutan diğer fırkadan inşallah devam edeceğiz. Haklarınızı helal edin. Cenab-ı Hak cümlemizi sevsin, sevindirsin, muhafaza eylesin inşallah. Selamünaleyküm.